yedinci sınıflarım merhaba, umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hepinizin tatili müthiş geçiyordur. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? En son doğruda açılarda kaldık. Şimdi size doğruda açıları ben tekrar anlatacağım. Birkaç eklemeler, birkaç çıkartmalar yapacağız. Bakalım bugün arkadaşlar yolculuğumuza kimle devam edeceğiz? Tanıyor musunuz bu arkadaşı? Tanıyan var mı? Yok. Bugün arkadaşlar yolumuza Zuzu ile devam edeceğiz. Zuzu da arkadaşlar sizin gibi yedinci sınıf ve e, evinde. Dolayısıyla ne yapıyor arkadaşlar? Bana yardımcı oluyor. Hadi bakalım doğruda açılardan Zuzu ile bugün ne öğreneceğiz? İlk başta açı ortaydan başlayacağız. Açı ortay daha önce duyduk mu? Ne olabilir açı ortay? Açı ortay, açı ortay, açı ortay. Allah Allah. Düşünelim bakalım. Açıortay ne olabilir arkadaşlar? Açı ile ne birleşmiş arkadaşlar? Ortay birleşmiş. Dolayısıyla ne olmuş? Açı ortay olmuş. O zaman açı ortay benim için nedir arkadaşlar? Bir açıyı ortadan iki eşit parçaya ayıran nedir arkadaşlar? Işındır. Hı. O zaman ne yapacak arkadaşlar? Bir açıyı ortadan iki eşit parçaya cart diye ne yapacak? Yırtacak. Eğer cart diye yırtıyorsa veya makasla düpdüz cart diye ortadan ikiye kesiyorsa bu nedir diyeceğiz arkadaşlar? Açı ortaydır diyeceğiz. Bakalım. Şimdi ilk başta bizden bunun açı ortayını istiyor. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu ortadan cart diye kesecek miyiz? Bunu ortadan cart diye keseceğiz. yüz yirmiyi ortadan cart diye ikiye ayırdık arkadaşlar. Buraya ne geldi çocuklarım? altmış gelmedi mi? Çünkü ortadan ikiye ayırdık. yüz yirmi bölü ne dedik? iki dedik. Ne geldi? altmış geldi. O zaman burası altmış sa burası da nedir arkadaşlar? altmıştır. Eşit olduğu için bu bizim için nedir arkadaşlar? Bu ışına ne deriz? Açı ortay deriz. Şimdi şuradakine bir bakalım arkadaşlar. Bu açının yine bizden nesini istiyor? Açı ortayını istiyor. yüz onu cart diye ortadan ikiye ayıracak mıyız? Ayıracağız. Hadi cart diye ortadan ikiye ayıralım arkadaşlar. yüz on bölü ikiden ne geldi? elli beş geldi. O zaman cart diye nasıl ayıracağız ikiye? elli beş elli beş ayıracak mıyız? Ayıracağız. Burası ne oldu? elli beş derece. Burası da ne oldu arkadaşlar? elli beş derece oldu. Açıortay o zaman ne yapıyormuş arkadaşlar? Benim Herhangi bir açımı ortadan iki eşit parçaya bölen ışınmış. O zaman burasının derecesi burasının derecesine nedir arkadaşlar? Eşittir diyeceğim. Anlaşılmayan bir yer varsa arkadaşlar hemen en başa ne yapıyoruz videoyu? Sarıyoruz. Önce Zuzu'yla tanışıyoruz. Sonra açıortayı tekrar dinliyoruz. Şimdi bütünler açı kavramını önceden görmüştük ama bir tekrar edelim arkadaşlar. Eğer benim iki tane açım varsa bu iki tane açının toplamı neye eşit oluyorsa arkadaşlar, yüz seksene eşit oluyorsa buna ne deriz arkadaşlar? Bütünler açı deriz. Geçeyim mi? Hadi bakalım. Birazcık soru çözelim arkadaşlar. A B C ve C B D açılarının açıortayları arası fark kaç derecedir? Şimdi öncelikle A B C'yi bulalım mı? Bulalım. Açıortayını bulalım. Çektik ortadan cart diye. yüz kırk bölü ikiden ne oldu? yetmiş. O zaman bir açıortayı ne kadarmış? yetmiş. Bir açısı ne kadarmış? yetmiş. Diğer C B D'ye bakalım. C B D. Açıortayları arasındaki diyor. Fark diyor. O zaman bunun açıortayını da bulacak mıyım? Bulacağım. Cart diye ortadan ikiye ayırdım. kırk bölü iki ne geldi? yirmi geldi. Bununki de neymiş arkadaşlar? yirmiymiş. İkisi arasındaki farkı soruyor bana. yetmiş eksi yirmiden ne geldi canlarım? elli gelmedi mi? Geldi. Alttakine bir bakalım mı? Hadi bir okuyalım içimizden. Ne demiş bize? D E G ve E G F açılarının açıortayları arasındaki fark kaç derecedir demiş. Şimdi öncelikle ne yapacağız? Şurayı bulacak mıyız? Çünkü burayı biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bu ikisinin toplamı ne kadar? yüz seksen. yüz seksenin ellisini bu yemiş. O zaman buna ne kadar kalmış arkadaşlar? yüz seksen eksi elliden yüz otuz kalmış mı? Kalmış. Buraya kaç derece diyeceğim? yüz otuz diyeceğim. Şimdi açıortaylarını bulalım. Cart diye ortadan ikiye böldük. Ne geldi? yirmi beşe yirmi beş gelmedi mi? Nasıl buldum? elli bölü iki eşittir ne dedim arkadaşlar? yirmi beş dedim. Peki bunun açıortayını nasıl bulacağım? Yine bunu da ortadan cart diye ikiye ne yapacağım? Yırtacağım. yüz otuz bölü ikiden bir tanesi ne kadar geldi? altmış beş geldi. Arasındaki farkı soruyor. altmış beş eksi yirmi beşten kaç derece geldi kuzularım? kırk derece gelmedi mi? Evet, kırk derece geldi. Şimdi yepyeni bir şeye geçeceğiz. Hazır mısınız? Hadi bakalım o zaman. Paralel iki doğru ve bir kesenin arkadaşlar neyine geldik? Hikayesine. Duyduk mu paralel iki doğru ve bir kesenin hikayesini?
Bir gün iki tane arkadaş yollara çiçek ekerek ne yapıyorlarmış? Gidiyorlarmış. Sonra arkadaşlar ne olmuş? Bir yağmur bulutu gelmiş ve üstlerinden ne yapmış? Onları kesip bitmiş arkadaşlar. Kestiği yerlerde ne olmuş bu yağmur bulutu? Çiçek açtırmış tabii ki. Hadi bakalım arkadaşlar, ne işimize yarayacak? İki doğru ve bir kesen bizi nasıl ilgilendiriyor? Şimdi bakalım arkadaşlar, bu doğrularda nasıl açılar var? Yöndeş. Evet, başka nasıl açılar var? Ters. Peki başka nasıl açılar var? Bu ters kendi içinde ayrılacak mı? İç, ters ve arkadaşlar dış ters olarak ayrılacak mı? Ayrılacak. Yöndeş dediği arkadaşlar, ikisinin de aynı yöne baktığı açılar. Bakalım bu hangi yöne bakıyor arkadaşlar? Allah'a bakıyor. Bu hangi yöne bakıyor arkadaşlar? Allah'a bakıyor. Peki bu nereye bakıyor canlarım? Bu da Allah'a bakıyor ama birazcık şu tarafa meyilli bakıyor. Peki bu nereye bakıyor arkadaşlar? Yine Allah'a bakmıyor mu? Evet, Allah'a bakıyor. Peki bakalım bu nereye bakıyor arkadaşlar? Yere bakıyor. Bu nereye bakıyor? Yere bakıyor. Bu nereye bakıyor arkadaşlar? Yere bakıyor. Yöndeş açı dediğimiz şey aynı yöne bakan açılardır arkadaşlar. O zaman bu açı ile bu açı nedir arkadaşlar? Yöndeş açılardır. Baktığımızda okun ucu da aynı yöne bakıyor mu? Bakıyor. Peki bu açıyla bu açı da nedir? Yöndeş açılardır. Peki buradan devam edelim. Bu açıyla da bu açı yöndeş açılar değil midir? Evet, yöndeş açılardır. Son olarak da bu açı ile bu açı yöndeş açı değil midir arkadaşlar? Yöndeş açılardır. Peki ne diyeceğiz arkadaşlar? Hemen şuraya yazalım. Bakın size küçük bir sır, tamam mı? Şşş. Yöndeş açıların ölçüleri birbirine nedir? Eştir. O zaman burası A derece ise burası da ne derece olacak? A derece. Burası B derece ise burası da ne derece olacak? B derece. Burası C derece ise burası da ne derece olacak? C derece. Burası D derece ise burası da ne derece olacak arkadaşlar? D derece olacak. Şimdi ters açılar nasıl gelecek aklımıza? Aslında kelime anlamından bakabilirsiniz arkadaşlar. Birbirinin tersi olan açılar nedir arkadaşlar? Ters açılardır. Mesela bunun tersi ne arkadaşlar? Bu. Çünkü biri nereye bakıyor? Allah'a bakıyor. Biri nereye bakıyor? Yere bakıyor. Tersler mi? Tersler. Biri nereye bakıyor? Yere bakıyor. Biri nereye bakıyor arkadaşlar? Tersler. Birbirlerinin tam tersine bakıyorlar. Biri yine nereye bakıyor? Yukarı. Diğeri nereye bakıyor? Aşağı.
Biri yukarı bakıyor, diğeri nereye bakıyor? Aşağı. Peki bu ters açılar nereye, ne işimize yarayacak arkadaşlar? Diyeceğiz ki ters açıların ölçüleri birbirine nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir diyeceğim. O zaman A'nın ölçüsü neye eşit olacak arkadaşlar? Hemen şuradan bakalım. Ters değil. A'nın açısı neye eşit olacak? Tersinde ne var? D'ye. B'nin tersinde ne var arkadaşlar? C'ye. O zaman B'nin ölçüsü neye eşit olacak? C'ye eşit olacak. Şimdi de burada iç ters ve dış ters var arkadaşlar. İç ters dediğimiz şey içte kalan. Yani şuraları kapattık mı? Kapattık. İçte ne kaldı? C kaldı, D kaldı, B kaldı ve A kaldı. Dış ters dediğimiz şey içi kapattığımızda arkadaşlar kalanlar. Bunlar da dışta kalan garibanlar oldu mu? Dışta kalan garibanlar oldu. İç terse bir bakalım arkadaşlar. Dıştakileri kapattık. Birbirinin tersi olan ne var? A neye tersine? D'ye ters. A eşittir ne diyeceğiz? D diyeceğiz. Kapattık. A'yı ve D'yi kullandık. B nereye bakıyor? Yukarıya. C nereye bakıyor? Aşağıya. O zaman bunlar da birbirinin nesidir arkadaşlar? Tersidir. B de eşittir ne diyeceğim? C diyeceğim. Dış ters açılar. Peki dış ters açılar ne oluyor arkadaşlar? Bu kez nereye kapattık? İçi kapattık. Dışta ne kaldı? A kaldı. A neyin tersi? D'nin. Dış ters açılar da birbirine ne? Eşit. B neyin tersi? C'nin. Çünkü B nereye bakıyor? Allah'a bakıyor. Bu nereye bakıyor arkadaşlar? Yere bakıyor. O zaman B eşittir ne diyeceğim? C diyeceğim arkadaşlar. Şimdi herkes bunu koşu koşu nereye not alıyor arkadaşlar? Defterine not alıyor ve gidiyor geliyor bakıyor. Gidiyor geliyor bakıyor. Gidiyor geliyor bakıyor. Anlaştık mı? Hadi gelin bakalım birazcık Zoom'la ilgilenelim. Zuzu ile Zoom arkadaşlar. Zuzu'yu hatırladınız mı? Şimdi Zuzu bize birazcık neyi anlatacak arkadaşlar? Zoom'u anlatacak. Zuzu öncelikle neyle başlayacak? Z ile başlayacak. Yani neyle başlayacak arkadaşlar? Z açısı ile başlayacak. Eğer D bir paralel D iki diyor. Dolayısıyla buranın uzunluğu nereye eşit arkadaşlar? Buraya eşit mi? Hayır değil.